Komünist partilerindeki politika alt üst olmuş, hem de doğrudan doğruya İkinci Dünya Savaşı'na, İkinci Dünya Savaşı'nın milyonlarca ölüsüne ve daha beteri Amerika'nın tertibiyle Alman işçi sınıfından Avrupa işçi sınıfının birleşmesine mani olabilmiştir. O kadar ki İtalya'da ihtilal tamamlanmak üzereyken Amerika seçimlerde filosundan İtalya'yı abluka etmiş ve her memlekette işçi sınıfların arasında düşmanlık ve tehditle sosyal mücadelenin durması neticesinde olmuştur. Bu aslında dünya tarihinde kaçınılmaz olan bir şey değildi. Ancak o zamanki konjonktürde bir olgudur. Nasıl ki Gazi Mustafa Kemal Paşa'da öldüğünde, hatta ölmesinden önce doğru dürüst memleketi idare edecek bir yönetici takım getirememiştir. Lenin'in takımı da aynı şekilde mağlup ve hatta idam edilmiştir. Çoğunuz benim yaşımda olmayanlar otuz altı otuz sekiz davalarını, yani Rusya'daki sol ve sağ muhalefetin, Zinovyevlerin, Kamenevlerin, Radeklerin, e, Rakovskilerin, sağ muhalefetin, Buharinlerin, Rikov'ların, Tomskilerin idam olduklarını nasıl işkencelerle bazıları itiraf etmeye, yalanları itiraf etmeye zorlandıklarını, bu süreçte gizli polisin rolünü artık belge okuyanlar kolaylıkla öğrenebilirler. Bu kaçınılmaz bir şey değildi, oldu.
Elbette bana son ekonomik krizden bir hafta kadar önce Mimarlar Odası'nda verdiğim bir konuşmada bunun sonu ne olacak diye sorduklarında, yani globalizm ne olacak diye sorduklarında, ki biliyorsunuz hatta bir aralık o kadar sapıtmışlardı ki tarih bitti diye ilan etmişlerdi. Gayet komik bir, saçma bir iddia. Ne olacak diye sorduklarında yakında bir ekonomik kriz olacak ve sistem, yani emperyalizm sistemi yok olacaktır cevabını verdim. Ve öyle oldu ama bu arada ne yazık ki Türkiye'de olduğu gibi işçi sınıfı da güçlü bir partiye sahip olmadığı bir dönemde bu kriz oldu. İşçi sınıfı gereken damgasını vuramadı. Şüphesiz bugünkü sömürü düzeni, beni mesela en çok tedirgin eden bir kelime var. Özelleştirme, hayır. Türkiye'nin varlığını peşkeş çekme derler ona. Hiçbir şey özelleştirmemiştir. Bedavadan, bedavadandır peşkeş çekme. Peşkeş çekilmiştir. Ve hakikaten Türk tarihini incelememiz gerekirse yirmi yedi Mayıs'tan bugüne kadar hep emperyalizmin, ki emperyalizmin başında Amerika vardır, alternatif planlarının uygulandığını, pırıl pırıl gençliğimizin de ne yazık ki güçlü bir sol parti olmadığından dolayı bu mücadeleye girdiğini ve örneğin Deniz Gezmiş ve iki arkadaşının hiçbir kan dökmedikleri halde, kimseyi öldürmedikleri halde, hiçbir darbe teşebbüsleri de olmadığı halde idamını biliyoruz. Hakikaten o gençlik kahraman bir gençlikti ama o gençlik işin arkasındaki Amerikan planlarını barış gönüllülerinden başlayarak, yani Amerikan planlarını Türkiye'ye bölmek için yapılan planlarını sezememişlerdir de, demeyeceğim. Fakat o oyuna girmişlerdir. Halbuki muharebeyi kaybetmiştik. on iki Mart'ta kaybetmiştik. on iki Eylül'de büyük darbe yedik. O zamandan bugünkü rejim adeta kuruldu ve bugün başımızda bir ihanet rejimi, Amerikan emperyalizminin kurduğu bir ihanet rejimi vardır. Fakat Amerikan rejimi öyle bir rejimdir ki, emperyalizm öyle bir düzendir ki, az sonra rahat rahat Erdoğan da feda edebilirler. Onun yerine başka bir alternatif getirebilirler. Çok uyanık olmamız ve gerçekten işçi sınıfını harekete geçirmemiz lazımdır. Tekel işçisi bunun ilk işareti olmuştur. Çok cılız bir işarettir. Düşünün ki Türkiye'de İşçi Partisi'nin kurulmasına sebep olan ünlü Saraçhanebaşı mitinginde yüz binler toplanmıştı ve daha sonra DİSK'i kapatmak istediklerinde işçi sınıfı tek vücut olarak ayaklanmış ve kanunu geri çektirebilmiştir. İki günlük büyük bir mücadele sonucunda. İşte o seviyeye tekrar geleceğiz. Ne yazık ki bugün o güçte parti yoktur ve Türkiye'de sendikalizm de adeta söndürülmüştür. O güçte sendikalar da yoktur. Bütün dünyada belki durum böyledir. Fakat dönüş başlamıştır ve bunu bugünkü gençler başaracaklardır kanısındayım. Teşekkür ederim.
Hepinize sevgilerimizi, yüksek saygılarımızı sunuyoruz. Dostlarımız, kardeşlerimiz, arkadaşlarımız.
Veren yok.
Geldiniz, bugünü taçlandırdınız. Etkinlik sonucu birlikte bir akşam yemeği e, notu var burada. Kişi başına elli T L'ymiş bu. E, otelin e, rufunda olacakmış. Onu e, hatırlatmam istendi. Son söz olarak ben size şunu armağan ederek yollamak istiyorum.
Kim çekecek abi?
Şöyle demiş. Ee, galiba bugüne de çok uygun. Ne olacak bilir miyiz birazdan? Belki hesabı sorulacak neşemizin. Kaldıralım son kadehleri, ayrılalım arkadaşlar. Ayrılırken öpüşelim.
altmış sekizler adına size, hepinize, hepinize, ayağınıza sağlık. İyi ki varsınız.
Allah çekmesin. Allah çekmesin. Oldu canım. Hocama rica ederim.
Canım bizden bu kadar, kusura bakmayın. Yaşımıza, yaşımıza, başımıza.
Yaşınıza başınıza ne varmış Allah aşkına.
Ya Sana dedim ki çekiyorum, evet dedin ya.
Ya.
Allah seni kahretmesin ya.
Hadi bir gece bize buyurun. Hayır, burada tanıştık efendim.
Gelin, gelin meyhane
Sürmez vallahi şuna keşke. Hadi bu gece bize gelin.
Biliyorum sen bizden on yaş, on yaş öncesiniz oğlum senin sen.
Devrim Aksın.
İbrahim Aksın. İbrahim Aksın.
Merhaba.
Ha, diyeceksin abi, yeter.
Sabahları aç karnına o Naziresini.
Tabii, evet. Evet, evet. Rasih nasıl demiş yetmiş beş.
Genç komünist. En genci vardır canım.
Estağfurullah efendim.
Ne kadar herhalde düğünlük şeylerini giymiş.
Güzelim.
Gazi Paşa'ya. Daha var ama. Hadi.
Hocam iyi günler dilerim. Görüşmek üzere. Bekliyorsunuz, biliyoruz.
Toplantı yapacaksınız.
Tamam, şu yazıları bir toparlayalım. Son haliyle uğraşıyoruz. Görüşeceğiz. Saygılar. Abla ben seni arayacağım.
Tamam. Ben
Sağlıklı uzun yıllar diliyorum. Ben Malatya, Türkiye İş Partisi Malatya İl Başkanıyım. seksen öncesi. seksen önce on iki Eylül sabahına kadar. Sağlıklar, iyi yıllar.
Nasıl abi? Bu doksanıncı yıl iyi oluyor. Ben de doksan yıl.
Ne zaman yapalım?
Ne zaman çekiyoruz?
Gülsen yolladı.
Hani benim payım nerede?
Başka kaşık arıyorum.
Teşekkür ederim. Çok
Aynı şeyi söylüyorum. Ağzımdan aldınız.
Sen neredesin? Nerede?
Eyüp'e bir şey demek için dolanıyorum sana.
Evet, evet.
Ben de böyle.
Bir daha çekelim.
Tamam. Bir kere daha.
Ne yapıyoruz?
Teşekkürler. Hadi Hüseyin'cim.
İsa'cığım.
Ben de
Oturmuyorum.
Biz de bir, bir kareye
Kim? Fotoğrafçı yok ki nereye? Siz poz verdiniz öyle. Fotoğrafçı. Fotoğrafçı.
İsa. Ya bir kare daha.
Aa, İsa.
İsa, Engin Ayça.
Ve ben film çekiyorum. Fotoğrafçı o. Filmci ben.
İsa beni de alıyor mu?
Çektiriyorsun.
Çok güzel.
Esas Usta.
Elinize sağlık.
İsa bir ricam olabilir mi? Esin ben Mehmet Dede böyle bir.
Yani
Anne dedemin yanına getir.
Abi azıcık Mehmet.
Eren nerede?
Ya o, o, o palto kimin? Çok fena.
Selahattin sen de çek.
Bir, bizimki bitti.
Bitti mi?
Biraz geri gidin. Çok çok yakındasın. Ha. Bak ben
Bu fotoğraflarımızda.
Bakarız. İyi halini görürse.
Ne demek?
İyi halini görülürse bakarız. Bir hareketsiz daha durabilir misin?
Teşekkür ederim.
Cümleten iyi akşamlar. Hoşça kalın.
Hadi iyi akşamlar canım.
Nereden bildiniz ya bu?
Arkadaşlar büyük çekmece tarafında oturan Burası
Orası.
Bu da Rasih.
Ay çocuklar bu en sevdiğim zambak. Bak aklınızda olsun. Ben bir bu zambağı çok severim. Aklınızda olsun hayatım. Varsa mutlu olurum.
Harikaydı.
Seni bir fotoğraf için kaçırabilir miyim?
Harikaydı.
Bir fotoğraf.